Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Baba Beşiktaş hakkında bir yorum. Baba Beşiktaş hakkında yorum yap. Erman abi.
Maganda Magazin. Maganda Magazin.
Halbuki Nihat Kahveci gibi olsa, herkesi övse. <laughs>
Neydi? Afrodizyak. <laughs> Allah, video beni gebertiyor ya bu arada. Neyse. Yani hoca,
Erman abi.
Sevgili Tadic on Fire. Milli takımdan dolayı 11 Ekim günü milli takımdan dolayı izindeydi.
onu da bu sene çok göremiyoruz bu arada pek. Hı.
Gündüz güzel böyle güneşli bir havada Boğaz kenarında
Karşısında kepçe kulaklı bir adam. Menajeri olabilir. İrfan Can Kahveci olabilir.
menajeri. <laughs>
Saç yapısında onu ama milli takım arasındaysa İrfan Can yoktur çünkü İrfan Can Türk milli takımında zaten.
Evet, evet. Gündüz güzel Boğaz kenarında kahvaltısını, öğle yemeğini yemiş, takılmış.
Hı. Serpme kahvaltı.
Akşamında da bir meyhane konsepti.
Evet, onu programdan önce seninle konuştuk. İnanılmaz bir mekan. Yani Monaco'da falan bile görmekte zorlanabileceğimiz neydi o? Saz Kafe miydi şeyin? Jacobs'un <laughs> şey oldu.
Aa evet. Cem Uzan'ın
Cem Uzan'ın müdavimi oldu. Bir kere neydi mekanın adı? Cahide mi?
Cahide. Bir devamı da vardı. Cahide Palazzo. Reklam değil bu arada.
Palas'ı Palazzo mu <laughs> yapmışlar?
Reklam değil bu arada. Hani bir para alsak hani bizi de bir alsalar reklamını yaparız hatta yani de reklam değil.
Ya şöyle söyleyeyim. Ya mekanın fotoğrafları, mekanın iç dekorasyonu ve mekanın işleyişini görünce bence ismi Cahide Lolazzo olarak <laughs> değiştirilmeli. Tam bir lol mekan yani, inanılmaz. Abi çünkü neden? Yani Ridley Scott'ın 2000'li yıllardaki meşhur Gladiator filminin sanki şeyi gibi
Kafası karışık bir mekan.
mekan aynen tasarımı gibi.
Hani
Aynı zamanda Joker'ler de var. Joker figürleri, gladyatörler, mumyalar var.
Joker var, Şövalye, Gladyatör var, Kaplan var, Mumya var.
İnanılmaz. Yani Lady Gaga böyle bir klip çekmedi hayatı boyunca. İnanılmaz bir konsept. Fiyatları sen söyledin bana. Minimum fix menü 5000 liradan mı başlıyor?
Evet, 5000 TL kişi başı vererek siz de bu eğlenceye dahil olabiliyorsunuz.
4000 lira mı? 5000'le içeri giriyorsunuz zaten <laughs> önce.
Evet, 5000 ama şey böyle yukarıda balkonda oturabiliyorsunuz.
Sonrasına bakıyorsunuz. Ama orada şey yani böyle Phantom of the Opera değil yani. <laughs> Öyle bildiğin Yıldız Tilbe çıkıyor yani orada, evet.
Evet ya aşağısı Evet, Yıldız Tilbe Gülşen konserine gitmiş zaten Tadic'le Mert Hakan.
Yıldız ablam. Tadiç'le Mert Hakan şeye gitmiş. Gülşen'e gitmişler.
Yine yanlarında biri var.
Güzel bir tercih.
Ya o isimler arasında en tercih edilebilir isim Gülşen zaten.
Doğru. Özcan Deniz var. Onu da söyle yoğun istek üzerine.
Yoğun istek üzerine,
Özcan Deniz bir sefer çıkmış. Sonra <laughs> yoğun istek üzerine bir daha çıkarmışlar.
evet, bu haftaya muhtemelen tekrar yoğun istek üzerine Özcan Deniz var.
Yoğun istek üzerine diye üzerinde yazıyor zaten şeyde, evet.
Ya o balkon fiyatı bu arada 5000 TL.
Maslak 216 mıydı?
1400 Maslak 1453.
216 nereden çıktı ya?
<laughs> O da olabilir ama Maslak 216 da var galiba.
<laughs> O da olay, evet. Aynen.
Maslak 1453'ün içinde içerisi tam böyle Instagram'lık, hani gir fotoğraf çekil verdiğin paraya değer gibi.
Yani yarın bir gün ülkede şey değilse, rejim değilse veyahut da bir darbe olsa orası kumarhaneye çevrilebilecek bir yer bu arada.
Ama
Öyle bir dekorasyon var çünkü içeride.
evet direkt değişebilir.
Aynen. Ya ben Kıbrıs'ta öyle kumarhane şeyi görmedim.
Mumya
Öyle bir alan görmedim yani.
ya muhtemelen güzel bir eğlence vardır.
Acayip.
Ama yani en ucuz biletin
Çok abartı bir eğlence gibi ama ya. Abi tabaklar mabaklar da korkunç o tasarımlar yani.
100 euro, hatta neredeyse 150 euroluk bir eğlence bu.
Evet.
Ki en uzaktan izlemek için o aşağılar, sahneye yakın taraflar 3-4 katıdır diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Neyse bir enerjilerini atmışlar sevgili enerji.
Enerji. Neyse bu konuya fazla girmeyelim, başımız belaya girmesin.
Evet.
Evet abi, next.
Tadic ve Mert Hakan Gülşen'i dinlemişler. Gülşen, sevgili Gülşen, Şinanay şarkısını seslendirmiş.
Bizim için kötü bir şarkı değil, biz de artık onu kendimize yorumladık.
Evet.
Hocam balkondan açıklamayı yapmıştı geçen sene zaten.
<laughs> DAB Galatasaraylıdır.
Evet. Biliyorlar artık canım ya.
Şarkıyı ve eşlik etmesini bir minik koyarız.
Evet. Hocamın mı? Hocamınkini <laughs> koymayalım ya, onlarınkini koyalım. Hocam küfürlü çünkü.
Yok burada işte bizim sesimizi kısarım. Şey döner arkada.
Ha, anladım. Evet. Simitçi, kahveci, gazozcu.
Tadic'le Mert Hakan'ın şeyini görürüz.
Hadi bakalım.
Erman abi.
Oğlum Batshuayi Zincirlikuyu'da halı sahada görüntülenmiş.
Fenerbahçe gündemi değil ama.
Evet, şu an fark ettim.
<laughs> Yani Galatasaray gündemi artık.
Ben onu Fener gündemine koymuşum.
Ha. Yalnız Batshuayi'nin daha önceden de halı saha ile alakalı çok videosu ortaya çıktı. Hatta galiba Fenerbahçe'ye transfer olmadan önce Galatasaray formalı bir şey var onun. Halı saha görüntüsü var. Beşiktaş'ta oynarken, Beşiktaş oynamadan önce bir galiba Jason Denayer ya da bir başkası ona bir Galatasaray forması hediye etmiş zamanında onunla bir halı saha oynuyordu. O halı sahayı ısınma olarak yani bir nevi bir bireysel antrenman gibi kullanıyor. Bazı futbolcular bunu yapıyor bu arada yani var bunların örnekleri.
Yok, benim bunu Fenerbahçe haberi diye ayırmam.
Demek ki şimdi bana kaybolan yıllarımı <laughs> verseler. Hani evet kaldı.
Evet abi. Bazı şeyler.
Gerçi bizi de oynamıyor şu anda ama yani arada oynuyor.
<laughs>
Biraz laubali.
Halı sahada oynuyormuş abi.
Güzel.
Okey.
Zincirlikuyu.
Zincirlikuyu halı saha.
Güzel bir lokasyon.
Metrobüse yakın. Hani ulaşım kolay.
Aynen ben bile gidebilirim yani. Hepimiz gidebiliriz.
Tabii tabii.
Anadolu yakası oturanı olarak.
Aracı olan yoksa hani bırakacak.
Hı hı.
Direkt metrobüsle akılır. Mantıklı.
Hı.
Devam.
Erman abi.
Şimdi abi. Mert Hakan Yandaş.
Çok severim kendisini.
Seversin. <laughs>
Hmm.
Vergi rekortmeni listesi, yani vergi verenler arasında en yüksek vergi verenler listesinde 29.
Evet.
sırada yer almış.
Türkiye'de mi kendi bölgesinde mi?
Türkiye'de. Bursa'da taşımacılık alanında faaliyet gösteren bir şirketi varmış.
MHY kargo mu?
<laughs> Komutan Lojistik. <laughs>
Komutan Lojistik.
9 milyon 214 bin lirayla 9 milyon TL vergi vermiş 2023'te. Ve ya Türkiye'nin en zenginlerini düşün.
Doğru, onları düşündüğümüzde yalnız bu son dönemde vergi vermeyen o kadar çok şirket çıktı ki.
Ali Koçlar, şunlar bunlar.
Ben şimdi kendisini sevmem de yine de bu olaydan dolayı takdir ediyorum. Önemli bir iş.
Bursa'da bir taşımacılık, lojistik.
Ben Mert Hakan'ın Bursalı olduğunu bilmiyordum. Ha şey lojistiği orada.
Ne o?
Nereli Mert Hakan? Sivaslı değil bence.
Hiç bilmem, bakalım.
Sivasspor'dan geldi de.
Bursalı. Osman Gazi'de doğmuş.
Ha. Oo, acayip bir ilçedir.
Yani memleketine de yatırım yapmış. Vergisini de aslanlar gibi ödüyor.
Sercan Yıldırım da ödüyor mu acaba? O da Bursalı. Yine bir Sercan ilk bölümlere.
<laughs>
<laughs> Sercan Bey bu aralar çok ekranlarda ya, takip ediyoruz.
Ne yapıyor Sercan Yıldırım?
Survivor'a mı hazırlanıyor yoksa?
<laughs> Eşinden boşandı.
Survivor 2025 boşandı. Sen tanıyorsun kendisini. Yok eşi.
Tanımıyorum da tanışmak isterdim.
<laughs> Survivor 2025'te Sercan Bey yine olur mu bilmiyorum ama ben Survivor 2025'te kimin olacağını çok iyi biliyorum.
Mesut Özil.
MÖ10.
Mesut Özil. <laughs> Sıkı hazırlanıyor.
Mesut Özil.
Bence hak ediyor yani.
Korkunç. İnanılmaz.
Erman abi.
Evet abi. Hacı İsmail. İsmail Kartal hocamız.
Türbe mi yaptırdılar oğlum? Hacı İsmail deyince türbe var zannettim. Evet.
İsmail Hoca cami ziyaretlerine devam ediyor.
İşi gücü yok.
Bir Fenerbahçe taraftarı fotoğraf çektirmiş. Beykoz'da. Şöyle bir bakıyorum. Yoros Kalesi'nin orada bir cami.
Tehlikeli bir isim. <laughs> Hocanın hoşuna gitmeyebilir. Yoros deyince aklıma böyle bir Rum mum bir şeyler geldi.
<laughs> Yo, bakalım neredeymiş bu Yoros Kalesi.
Yoros. Üzmesin hocamı.
Hocamın camisi orada. Beykoz'da.
Tamam. Hoca orada mı oturuyor?
Muhtemelen orada oturuyor. Çünkü habire fotoğraf çektiriyorlar. Hatta bir grup daha şey yapmış.
Ha. Ne diyor?
Google Maps'tan bakıyorum. Burada cami arıyorum. Midilli Ali Reis Camii diye tahmin ediyorum.
Çok tehlikeli yerlere gidiyoruz.
Hocamın camisi.
Midilli falan ya.
Yani Beykoz güzel yerler. Sakin, kafa dinlemelik.
Şahane. Yani mütedeyyin bir adam olarak bu tarz Yunanvari isimlerle yan yana gelmesi hocamın pek hoşuna gitmeyebilir. Onun için dedim.
Hocam evet.
Yoksa
Yo, güzel, deniz kenarına yakın bir cami.
tamam.
Şöyle bir fotoğraflarına da bakayım.
Hoca genelde orada mı kılıyormuş namazları?
Güzel. Ya muhtemelen orada büfeyi de aslında araştırsak buluruz bu. Çay içiyordu ya kenarda, onu da buluruz.
Ha.
Ama Midilli Ali Reis Camii'nde özellikle cuma namazlarına giderseniz İsmail hocamı bulabilirsiniz.
Hele de bu mevsimde beyaz boğazlı kazayla da bulabilirsiniz.
<laughs> Boğazı kazağından tanırsınız. Çok feyizli bir hocadır.
Ya ben tekrardan sağ kenarına inmesi gerektiğini düşünüyorum. Hocam olmalı.
Geçen bir kombin yapmış.
Nasıl?
Kot ceket artı kot.
Of.
Fena bir kombin. Ben buradayım demiş diye yorumladım. Yani fotoğrafını da veririz.
Yani bence
Erman abi.
evet abi.
Evet abi. Yani Mert Hakan Yandaş'a en azından vatana millete bir faydası var.
Galatasaray'a geç.
Fenerbahçe'ye yok ama <laughs> şakalar ve yılışık hareketler dışında bir faydası yok ama en azından vergi ödüyor.
<laughs> Komutan. Onunla da zaten sözleşmeyi kapıyor.
Hani makul.
Ödemeyen çok insan var. Sesimizi çıkarmayalım. Bakınız ben diyormuşum.
<laughs>
<laughs>
Daha Bey vergi borcuna.
Vergi <laughs> neyse bunu söylemeyelim. Vergilerimizi bazen geciktiriyoruz. Öyle diyelim. Ne yapalım kardeşim, imkanımız yok. Arkadaşlar abone olun, para kazanalım, vergilerimizi ödeyelim. Bu kadar da basit yani.
Yani.
Bugün niye bu kadar Sedat Peker gibi konuşuyorum ya burada?
<laughs> Bugün tripodumuz kırıldı.
Bugün tripodumuz kırıldı.
Bir kırık tripoda bir kameraya yenileceksiniz.
Tripoda aynen öyle. Sedat abimiz belki bize bir tripod şey yapar.
Fenerbahçelilere demiyoruz tabii.
Tedarik eder.
Video da çekmiyor. Tripodu göndersin bize. Sedat Bey.
Sedat abi.
Sevgili Sedat Reis.
Anadolu yakasının çoğunun ya. Bize de bir el at be.
Bir tripod. <laughs> En azından bir tripod.
<laughs> Bir tripod.
<laughs>
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mı? Baba Beşiktaş hakkında bir yorum. Baba Beşiktaş hakkında yorum yap. Erman abi.
Maganda Magazin. Maganda Magazin.